Önce bu ödüle layık görüldüğüm için herkese teşekkür ediyorum. Geç, geç buraya gelmemde tabii ki yaptığımız işlerin bir farkı oldu. İyi bir zafer kazandık, doğruydu. Ama bence beni buraya getiren bir şey vardı. Çok duyguluydum ödül haberini aldığımda. Çünkü o gün Trabzon'da bir çocuk evinin önünde vurulmuştu. Onu korumak için bir as subay üzerine kapanmış ve üzerinden 41 kurşun çıkmıştı. Ben o gün dayanamadım. Ödül haberim verdikten sonra ben bu ödülümü Eren Bülbül'e, bu şehit as subayıma ithaf ediyorum. Diye. Aslında beni buraya getiren aldığım ödül değildi. Tabii ki önemliydi. Ama eğer bu yazım 200 bin defa paylaşılınca aslında aldığım ödülden herkesin haberi oldu. Dolayısıyla ben Eren Bülbül'ün ailesine, o şehit Aslı ailesine ve de şu an Afrin'deki olan tüm Türk çocuklarına selam ediyorum. Bilgiyle kalın. <laughs> ediyoruz. Alkışlarla oluyoruz.